Otur. Burak! Burak!
Emredin komutanım.
Arkadaşına yiyecek bir şeyler getir. Palaskan nerede lan senin? Siktir git.
Emredersiniz komutanım.
Nerelisin?
Bizimkiler Kozanlı, ben Ankara'da doğdum komutanım. İstanbul'da oturuyorum.
Çok küfrettin mi burası çıkınca?
Hem de nasıl?
En büyük düşmanın sıkılmak. Kendine kitap göndert. Öyle boş şeyler olmasın, her şeye onay veririm. Ne mezunuydun sen?
Tarih komutanım. Ama ne iş olursa yaparım.
<laughs>